Günaydın efendim. Hepimizin başı sağ olsun. Sırrı Süreyya Önder benim de dostumdu. Çok özleyeceğiz. Gelelim uluslararası meselelere. Trump dünyayı ikiye böldü. Romanya'da tekrarlanan seçimlerde Trump yanlısı önde gidiyor. Avustralya'da ise İşçi Partisi Trump karşıtı seçimleri kazandı. Trump'ın ne yaptığı belli değil. Bir yerden asker çekecekken Meksika'ya asker yollamak güvenlik için teklif etmiş ve reddedilmiş. Orta Doğu iyice karıştı. Şimdi Amerika Yemen'i bombalarken Yemen'de Ben Gurion havaalanını kullanılmaz hale getirmeye çalışıyor ve buna devam edeceği ve uluslararası uçakların İsrail'e gitmemesi gerektiğini söyledi. Bu ciddi bir mesele. Netanyahu Gazze'de devam ediyor. Ama o kadar ki Malta'da Gazze'ye gidecek yardımı bombaladı. Bu olacak iş değil. Öte yandan İsrail ordunun temelini teşkil eden yedekler denilen insanları, askerleri göreve çağırdı. Önemli bir kısmı gitmeyeceğiz diye cevap vermiş. Sudan'daki harp devam ediyor. Kimse durduramıyor veya gerekli önemi almıyor. Ukrayna Amerika ile yeraltı madenleri anlaşmasını imzaladı. Bunun nasıl işleyeceği, bir fon kurulacakmış. Hiç belli değil. Trump hem Zelenski ile hem Putin'le yararlı görüşmeler yaptığını söylüyor. Söylüyor ama uzun zamandır söylüyor ve ateşkes falan ortada yok. Gelelim Keşmir meselesine. Hindistan yapılan terör saldırısı dolayısıyla Pakistan'a ortak bir nehirden Hindistan'dan Pakistan'a gidiyor. Suyu kesiyor. Bu tabii Pakistan için çok önemli. Çünkü Pakistan çiftçileri, tarımı büyük zarar görecek. Bunu harp sebebi saydığını söylüyor. Söylüyor ama umarım her ikisi de nükleer silahlara sahip bu devletler sonunda bir çözüm bulurlar. Ben bulunacağı kanaatindeyim. Çok yaşadım bunu Hindistan'dayken. Waltz, Ulusal Güvenlik Danışmanı atıldı dendi. Birleşmiş Milletler daimi temsilcisi oldu. Şunu hatırlatayım. Amerikan sisteminde Birleşmiş Milletler daimi temsilcisi bakan görevindedir. Bakan seviyesindedir. Kabine düzeyindedir. Onun için pek atıldı demek doğru değil. Tabii Trump'ın Birleşmiş Milletler'e önem vermediği malum ama buraya Waltz'u ataması çok ilginç. Çünkü hala bakan seviyesindedir Birleşmiş Milletler daimi temsilcisi. Trump tarifeleri arttırmaya devam ediyor. Avrupa film endüstrisinin, daha doğrusu dünyadan gelecek filmlere %100 vergi koydu. Bu arada ilim adamlarının fonunu kesti. İlim adamlarının %75'i Amerika'yı terk etme niyetindeymiş ankete göre. Avrupa hemen kucak açıyor. Bu ilim adamları giderlerse ya Avrupa'ya giderler ya da Kanada'ya giderler. Amerikan ekonomisini tekrar büyütmeye söz veren Trump'ın bu sözü 100. gün geçtiği halde Tam tersine işliyor gibi görünüyor. Yani dünyada bir Trump gerçeği var. Dünyayı da ikiye böldü. Artık seçimlerde Trump yanlısı, Trump aleyhtarı gibi tabirler kullanılıyor. Evet efendim, durum bu. Karmaşık. Saygılar sunuyorum.